Bakan Yerlikaya Twitter hesabından yaptığı paylaşımda bölücü terör örgütü mensubu teröristlerin kırsalda kış aylarında eylem yapmak amacıyla mağara ve sığınaklara sakladıkları çeşitli silah, mühimmat ve patlayıcıların yok edilmesine yönelik gerçekleştirilen Kahramanlar otuz beş operasyonlarında on ilde elli sekiz mağara ve sığınağın yok edildiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya paylaşımında operasyonların Jandarma Genel Komutanlığı T E M Daire Başkanlığı koordinesinde Gümüşhane, Hatay, Siirt, Şırnak, Hakkari, Diyarbakır, Tunceli, Kahramanmaraş, Mardin ve Batman olmak üzere toplam on ilde Jandarma Özel Harekat, Komando ve güvenlik korucularından oluşan yüz otuz dokuz tim ve bin sekiz yüz on iki jandarma personelinin katılımıyla gerçekleştiğini ifade etti. Yerlikaya paylaşımının devamında çok sayıda anti-tank, roket atar ve lav silahıyla obüs mühimmatı ele geçirildiğinin bilgisini verdi. Paylaşımında operasyonların Kürtün, Dört Yol, Belen, Payas, Baykan, Şırnak Merkez, Gabar, Silopi, Çukurca, Dicle, Ovacık, Besler Dereler, Silvan, Ergani, Elbistan, Savur, Betüşşebap ve Gertüş kırsalında düzenlendiğini belirten Yerlikaya, on beş kilogram patlayıcı madde, yirmi kilogram amonyum nitrat, elli sekiz adet fünye, patlayıcı maddelere yerleştirilmek üzere on adet M on altı piyade tüfeği, iki adet A K kırk yedi piyade tüfeği, iki adet Mavzer tüfeği, bir adet yüz beş milimetre obüs mühimmatı, bir adet yüz yirmi milimetre top mühimmatı, on beş adet R P G yedi roket atar mühimmatı, on üç adet anti-tank mühimmatı, on dokuz adet E Y P el yapımı patlayıcı, on adet el bombası, yüz altmış sekiz adet pil, bin beş yüz altmış sekiz adet çeşitli cinste ve ebatta mühimmat ele geçirildi dedi.